Adam, aldığı ikinci el arabayı modifiye ederken şok edici bir sır keşfeder. Arabanın tüm gövdesi altından yapılmıştır. Gözlerine inanmakta zorlanır. Hemen kaputu kaldırıp birkaç kez kazır. Altından yüzey ortaya çıkar. Adam tamamen afallamıştır. Heyecanla arabanın diğer kısımlarını da cilalamaya başlar ve aynı altın rengi ortaya çıkar. Cilaladıkça geleceği hakkında hayaller kurmaya başlar. Sonunda başkalarının fark etmesini önlemek için orijinal rengin üzerine bir kat beyaz boya sıkar. Sevincine rağmen bunun gerçek altın olup olmadığını doğrulamak ister. Egzoz borusundan küçük bir parça keser ve bir rehin dükkanına götürür. Rehinci ilgisiz bir şekilde parçayı alır ve eğer altın bile olsa düşük kaliteli hurda sayılacağını ve en düşük fiyata satılacağını söyler. Konuşurken nesneyi cilalamaya başlar. Ardından üzerine birkaç damla reaktif damlatır. Bunun altının saflığını ortaya çıkaracağını açıklar. Ancak sonuçlar çıktığında rehinci şok olur. Üstü başı perişan görünen bir adamın bu kadar yüksek saflıkta altına sahip olabileceğine inanamaz. Altının kaynağını sorar. Ancak adam cevap vermeyi reddeder.